İyi günler değerli izleyiciler. Bir başka organ nakli dosyasıyla programı ile yine karşınızdayız. Günümüzde bildiğiniz gibi organ nakli konusu alternatifsiz bir tedavi yöntemi olması nedeniyle tıp dünyasının çok önemli bir yerini işgal etmekte. Ama diğer taraftan tabii organı veren ve alan kişilerin insan olması ve dolayısıyla insanın organ ve uzuvları üzerinde bir takım tasarrufların söz konusu olması sebebiyle de aynı zamanda din, hukuk ve ahlak açısından da çok önemli bir değer taşıyor. Burada tabii organ naklinin dini inanç esasları açısından değerlendirilmesinin yanında organ naklinin İslam hukukunun ilke ve gayeleri açısından da incelenip caiz olup olmadığının araştırılması, anlaşılması ve bilinmesi gerekliliği de ortaya çıkıyor. Biz de bugün organ nakli dosyasında değerli hocamız İzmir İli Uzman Vaizi Sayın İbrahim Ceyhan'ı misafir ediyoruz. Kendisiyle mübarek Ramazan ayının ilk gününde bu çok özel konu üzerine bir sohbet yürütmeye
Evet.
Evet.
çalışacağız. Kendisi de sağ olsun bizi kırmadı, davetimizi kabul etti. Kendisine hem teşekkür ediyoruz hem de hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben.
Orkancığım, ben burada bir şeyler söylemek istiyorum. Şu anda ülkemizin ve çevremizdeki topraklarda olan olaylar ve bizim şu anda burada konuşacağımız süreç insanlık adına çok farklı durumları ortaya koyuyor. Şimdi dün Mısır'da sabah saatlerinde birdenbire 35 kişinin katledildiğini duyduk. Evet. İşte bizde de Haziran'ın başından beri devam eden bir Gezi Parkı direniş süreci var. Bu süreçte toplumda hiç kimsenin istemediği bir takım ölümler oldu. Bu direniş olaylarının ruhu gereği. Şimdi biz burada bir insanı hayata döndürebilmek için yapacağımız işin dini açıdan bakmaya çalışacağız.
Evet.
Evet, evet.
Sayın İbrahim Hocam'la beraber. Ama bu arada dünya konjüktüründe de bizim bu yaptığımız işi siz neyle uğraşırsanız uğraşın kardeşim, biz 30 kişiyi birden öldürürüz diyen bir olduğu bir
Ölümün bu kadar kolay olduğu bir dünyada biz yaşamın ne kadar zor olduğunu aslında tartışıyoruz burada.
Evet.
anlatmaya çalışıyor. Çok büyük bir çelişki içinde. Bu sefer daha önceki programlarda böyle bir gündem yoktu.
Evet, ciddi bir paradoks içindeyiz.
Şimdi ben gerçekten bunu çok hissediyorum.
Evet.
Evet, gerçekten.
Hı hı.
Tak diye birdenbire 30 kişi, 40 kişi. Hatta ben hiç unutmuyorum, bir stadyuma doldurulmuş Kuzey Esotya'da bilmem 250 kişi birden katledilmişti ve ben o zaman hekim olarak ben ne yapıyorum?
Hı hı. Evet.
Bir kişiyi yaşatmak için aylarca, yıllarca kendimizi geliştirmek için
Hı hı.
Uykusuz kalıyorsunuz, gece gündüz karışıyor.
emek harcarken bunlar oluyor diyoruz. Evet, ama buna rağmen bizim bütün işimiz insanı yaşatmak.
Hı hı. Evet.
Ve bu insanı yaşatma konusunda da günümüzün en modern teknolojisi organ nakilleri.
Hı hı.
Bu nakillerin İslami boyutunu Sayın İbrahim Ceyhan'dan dinleyeceğiz.
Hı
Yalnız ben İbrahim Hoca'nın bazı özelliklerini belirtmek istiyorum.
Evet.
İbrahim Ceyhan bir aslında bilim insanı. Yüksek lisanslı İslam tarihi konusunda 9 Eylül Sosyal Bilimler'de İlahiyat Fakültesi'nde hocam yüksek lisans yapmışsınız ve şu anda da bir doktora sürecindesiniz.
Evet. Evet. Yüksek lisans, evet. Devam ediyoruz, çalışıyorum. Evet.
Çok güzel. Yani ülkemizde din adamlarının bilimle birlikte bu işi götürmüş olması beni çok umutlandırıyor.
Hı hı.
Çok hoş bir şey. İslam'ın, dinin öcü olmasındansa sevilen bir sürece girmesine katkıda bulunacaksınız.
Tabii tabii asla din, İslam öcü olmamıştır. Ancak belki öcü gibi algılanma sorunu olabilir. Ama işte bu hem bilimsel çalışmalar hem eskiden beri kendi alanımızdaki çalışmalarla zaten din insanı sevimli hale getirmek için vardır. Ahlaki boyutu vardır çünkü. Davranışların güzel olması, konuşmanın güzel olması, nezaket, kibarlık gerektirir.
Olması.
Ve din insanlara belki böyle bilinmeyince yabancı, korkulacak bir hal almış olabilir. Aslında bilindikten sonra din insana mutluluk vermek için, yaşatmak içindir. Ki bugün de sizlerin hekimler olarak böyle insanlarımızı yaşatmak adına organ nakli gayretlerinizi biz de diyoruz ki İslam adına evet bu da zaten İslam'ın, insanın yaşaması esastır. Biz de buna katkıda bulunabilirsek ne mutlu.
Hocam hakikaten çok güzel söylediniz. Çünkü yaşam hakkı kutsal bir hak. İnsana verilmiş en temel, en kutsal haklardan bir tanesi.
Tabii. Evet. Hı hı.
Ama işte dönem dönem hepimizde bir gün gerçekleşebileceği gibi bir organ yetmezliği ve ona bağlı yaşamı tehdit edici unsurlar söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii burada en son gelinen nokta artık yetmezliklerde organ naklinin yapılması ve organ naklinin en temel şeyi de organ bağışı aslına bakarsanız.
Evet. Evet.
Çünkü organ bağışı olmadığı takdirde organ nakli yapmakta evet başka tekniklerle, yöntemlerle belki mümkün ama bunun temeli yine de organ bağışına dayanmakta.
Evet.
Organ bağışı gündeme geldiğinde bizler tabii çok sık olarak bu işin dini boyutuyla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı. Evet.
Daha ağırlıklı olarak koordinatörlerimiz belki karşı karşıya kalıyorlar.
Hı hı.
O yüzden de hem bizlerin hem de halkın bu konuda bilgilenmesi, bilinçlenmesi, duyarlılığının oluşması gerekiyor.
Evet.
Bu bağlamda baktığımızda hocam İslam dini organ bağışına ve organ nakline nasıl bakıyor?
Evet, organ bağışı ve organ nakli bu yüzyılda gelişmiş bir tedavi tekniği. İslam dini 14 asırdan beri dünyada yaşayan bir din. Bu çerçevede daha önceki yıllarda elbette bunun üzerinde konuşulmadı. İslam dini bu konuya nasıl bakıyor derken İslam dinini anlamaya ve anlatmaya çalışan alimlerimiz bu konuda değerlendirmeleri, yorumları nelerdir?
Yorumlar yaptılar.
Ben burada bunları paylaşmaya çalışacağım. Hep başından beri bahsettik. Ben ayet-i kerime ile söyleyeyim. Maide suresi 33. ayet-i kerime. Burada onu da söyleyeyim. Maide Sofra demektir. Kur'an-ı Kerim'deki sure 114 tane sure vardır. Bu surelerin isimleri de hep dünya ile ilgilidir. İşte bu okuyacak olduğum ayet bu Maide Sofra suresinden bir ayet-i kerime ki anlamı da şöyle.
Sofra Suresi.
Her kim bir hayatı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Evet.
Aslında işin bütün temeli özetlenmiş durumda.
Evet.
Ben burada çok mutlu oldum hocam bu
<laughs>
Evet, evet.
sözden sonra. <laughs> Bizim bütün işimiz bu.
İşin temeli burada özetlenmiş durumda.
Ve hepimizin sahibi Allahu Teala.
Aslına bakarsanız tam olarak öyle.
İnsanın sahibi, dinin sahibi de o. Dolayısıyla insanı yaşatmak için gönderilmiştir İslam dini. Rabbül Alemin öyle göndermiştir. İşte organ nakli konusuna değindiğimizde şöyle bir durum var. Bir, organ naklini nasıl yaklaşım içerisinde? Burada biz dört ana başlıkta söyleyebiliriz bu yaklaşımı. Bir, insan yaşatılması gerekir. İki, insan saygın bir varlıktır, değerli bir varlıktır ve insanın canlısı da saygın bir varlıktır, kıymetli bir varlıktır, ölüsü de değerli bir varlıktır. Üçüncüsü, İslam dini yeme içmede helal haram tayin ettiği gibi tedavide de helal haram, yasak, caiz konusunda değinir. İşte organ naklini bu açıdan baktığımızda biz şununla karşılaşıyoruz. İnsan saygın, değerli bir varlık. Uzuvlarımız da bizim saygın ve değerli, parmağımız, tırnağımız, kılımız, hiçbirini biz kendimiz oluşturmadık bunları. Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu bağışlar, emanetler bize bu çerçevede verilmiş emanetler.
Emanetler.
Dolayısıyla bunu almak, bir başkasına nakletmek organ naklinin içine giriyor. Bu durumda başvurulan iki ana nokta var. Birisi şu: organ naklinde bu tedavi ne ile olacak? Yine insanın bir organıyla olacak. Ama insanın organını almak, değiştirmek haram. O zaman nasıl olacak bu? Bunun boyutu. O zaman da yine biz Kur'an-ı Kerim içerisinde bir çözüm noktasına geliyoruz. O çözüm noktası da Kur'an-ı Kerim'de yine Bakara suresinde, Bakara'nın da şeyi, anlamı işte bildiğimiz çiftliklerde veyahut da dışarıda gezinen inek anlamında. İnekle ilgili bir hikaye var.
Bakara.
Onu anlatıyor orada. Onunla ilgili, onun kurban edilmesiyle ilgili konu var. Şimdi işte bu zorunlu kaldığımızda ne yapabiliriz? O zaman da bu 173. ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnnemâ harrama aleykumul meytete ve'ddeme ve lahmel khinziri ve mâ uhille bihi li gayrillah.
Muhakkak ki Allah size ölüyü haram kıldı. Dolayısıyla ölüden alınan bir şey de haram. Kan haram kıldı. Domuz etini haram kıldı. Kim ancak zor durumda hayati bir durumla karşı karşıya geldi. Hayatını devam ettirmesi gerekiyor.
Ettirmek.
İşte o zaman haddi aşmadan, sınırları çok aşmadan, işte böbrek alınacaksa, bir böbrek alınacaksa diğer böbreği de almadan, zarar vermeden, ne bileyim canlıdan, bu kastım bu, canlıdan, alınan insanın sağlığına da zarar vermeden ve burada bunu telef de etmeden, alınan organları telef de etmeden tedavi etmekte bir sakınca yoktur.
Evet, evet.
Şimdi surenin başlangıcına bakarsak olumsuz gibi gidiyordu.
Çünkü evet, olumsuz gibi gidiyor.
Ama sonrasında bir ihtiyaç olduğu, kişinin hayatta kalması için bir zorunluluk, bir dayatma olduğu noktada tam bizim uygulamamızda
İstisna. Evet. Evet. Hı hı.
Haramlarda.
olduğu gibi
Evet.
Evet.
İslamiyet diyor ki haram olan olaylar burada helal oluyor artık.
Hı. Helal olur.
Helal oluyor artık.
Bunun en böyle çok yaygın örneği şudur. Çok aç kaldınız. Olur ya insanlık hali, işte deprem yaşıyoruz, değişik şeylerle değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Tabii. Sanki olmayacakmış gibi. Bu durumda domuz eti normalde haramdır Müslümanlara. Ama öyle bir durumda sadece domuz etiyle karşı karşıyasınız. Başka hiçbir şey yok.
Hiçbir yiyecek şeyiniz yok.
İşte o zaman ayet onunla ilgili. O zaman diyor onu alıp yiyebilirsiniz.
Yiyebilirsiniz.
Ama nedir? Böyle ihtiyacınız kadar. Onu adet haline getirmeden. İşte organ nakli de artık günümüzde siz doktorlar diyorsunuz ki hekimlerimiz olarak organ nakli vazgeçilmez bir tedavi şeklidir. Bunu yapmadığımız takdirde insanlarımızı kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. İşte o durumda organ nakli caizdir. Bunu ben isterseniz başka sorunuz varsa sorudan devam edeyim.
Elbette. Tabii.
Yoksa da şu hangi şartlarda organ nakline izin verilmiştir?
Hı hı. Tabii tabii, lütfen lütfen.
Tabii tabii oradan gidelim.
Tabii çok önemli. Çok, çünkü
Onlar evet, evet,
Çünkü biz sonra
bağlantılı bunlar.
hı hı, evet.
Tabii başka şeyleri de
akrabaları falan geçeceğiz
Onu
gözden geçireceğiz tabii ki.
ona göre.
söyleyelim.
Tabii.
Burada 6 madde var. Bu 6 madde olduğunda organ nakli caizdir.
Caiz.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulumuz var bizim. Orada fetva heyeti var. O fetva heyetinin aldığı fetvayı ben naklediyorum. Yani böyle kendi
Çok önemli. Çok önemli.
kendimi oluşturduğum görüşler değil. Diyanet İşleri Başkanlığı bir kurumsal görüş ifade ediyorum burada.
Hı hı.
Bir, zaruret halinin bulunması, yani hastanın hayatını veya hayati bir uzvunu kurtarmak için bundan başka çaresi olmadığının mesleki ehliyet ve dürüstlüğüne güvenilen uzman doktorlar tarafından tespit edilmesi ki siz zaten buna ihtiyaç var diyorsunuz.
Evet, bunu organ nakli gereklidir dememiz gerekiyor öncelikle bizim. Evet.
Evet, birinci. İki, hastalığın bu yoldan tedavi edilebileceğini kanaatinin oluşması bu yönde.
Oluşması.
Üç, organ veya dokusu alınan kişinin bu işlemin yapıldığı esnada ölmüş olması.
Hı hı.
Evet.
Eğer organ canlı bir insandan alınacaksa bu organın alınan kişide temel bir hayati fonksiyonu devre dışı bırakmaması.
Bırakmaması. En çok dikkat
Evet, bizim de çok dikkat
Evet,
ettiğimiz nokta. En
ettiğimiz şey bu
tabii
çok dikkat
zaten canlıdan
ki siz zaten
ettiğimiz nokta.
tabii ki.
dikkat
Tabii ki.
Evet.
ediyorsunuz bunu. Dördüncüsü, toplumun huzur ve düzeninin bozulmaması bakımından organ veya dokusu alınacak kişinin sağlığında buna izin vermiş olması. Sağlığında.
Tabii tabii kişinin izin vermiş
Yaşarken izin vermesi.
Bir vasiyet olacak.
olması.
Veya ikinci çok önemli, veya hayattayken aksine bir beyanı yoksa donörün, yani ben vermem kesinlikle gibi sözlerde
Evet, en önemli. Ben öldükten sonra sakın organlarımı aldırmayın gibi bir şey söylemiyorsa,
söylemiyorsa o zaman hasta yakınları buna izin verebilir.
yani
Ha, bu çok güzel, evet.
Onların oluruyla olur.
akrabaların,
Bunu çok, evet, benim aklımda vardı bunu sormak
Evet. Evet.
çok önemli bir sorun.
gerçekten de siz ona da oradan değinmiş oldunuz.
Evet.
Çünkü burada evet, bu mesela benim kişisel olarak bu benim vasiyetim.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ben bir şekilde bir şey beyin ölümü gerçekleşecek olursa benim organlarımın kullanmasını ben zaten istiyorum.
Hı. Evet.
Ama bu yönde bir vasiyette bulunulmamış da olunabilir bir birey.
Evet, tabii.
Bu zaman o durumda beyin ölümü gerçekleştiği takdirde yoğun bakımda tabii ki bizler onun aracısı olarak yakınlarına başvurmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Birinci derece, ikinci
Yakınları, birinci derece akrabaları vesaire bu durumda aracı oluyorlar organların bağışlanmasında. Bu durumda şu devreye giriyor. Hani bireyin ölüm öncesinde böyle bir vasiyeti olmadığına göre kendilerinin bunu yapıp yapmaması, bu bağışta bulunmamasının dinen ne kadar caiz olup olmadığı konusunda bir takım sıkıntılar oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü yakınlar buna kendisini dinen yetkin görmüyor olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kafana başka endişeler oluşabiliyor.
Evet.
Aslında bu tam olarak onu cevaplayan bir karar, bir
Evet. Evet.
akrabalar o kişi adına
görüş. Evet, akrabalar tasarrufta bulunabiliyorlar ve bunun
Hı hı. Evet.
bulunabilirler.
dinen de hiçbir sakıncası yok.
Yok. Hatta biz bu konuda vatandaşlarımıza daha iyi bir hizmet için Alo 190 fetva hattımız var.
Hı hı.
Bu durumda koordinatörlerimiz karşı karşıya geliyor. Özellikle organ verecek olan kişilerle veya beyin ölümü olmuş kişilerle. O anda hemen Alo 190 hattını arayıp, ücretsizdir bu, bir Diyanet yetkilisiyle karşılaşırlar ve bu cevabı alırlar orada da.
Kafalarındaki
Evet.
Evet, bu çok önemli.
soruları hemen anında Alo 190'dan karşılamaları mümkündür.
Anında Alo 190'dan, evet, Alo mümkündür.
Bu çok önemli.
Çok güzel.
Evet.
Bu çok önemli.
Çok önemli bir hizmet bu da.
Bu da önemli bir nokta.
Şimdi burada şeyi söyleyeceğim.
Hı?
Hani insanların vasiyet etmemiş olmaları. Genellikle bizim organ aldığımız genç insanlar oluyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü organın yağlanmaması lazım, bir takım hastalıkların olmaması lazım, çok ilaç kullanmamış olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok genç olan insanlar böyle o yaşlarda kimsenin aklına böyle bir vasiyet,
Hı hı.
Evet, tabii, tabii.
organlarım alınsın alınmasın böyle bir şey ailede hiçbir zaman konuşulmuyor ve biz bunlarla çok fazla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Dolayısıyla
Evet.
Bir önceki programda hatırlarsan şeydi, röportaj yapılmıştı
akrabaları söz sahibi.
Evet.
bizim kampüsteki öğrenci gençlerle
Öğrencilerle, evet.
Hı hı.
ve oradaki halkla. Öğrencilerin hepsinin aklında şu var. Evet, bağışlamadım ama ileride bağışlamayı düşünebilirim diye bir şey var.
İleride, hep ileride.
Ama ne zaman ileride? Çünkü hani <laughs> ölümün ne zaman geleceği belli değil. Biz hep ölümden korkuyoruz, ölümden kaçıyoruz ama bu kaçınılmaz bir şey.
Evet. Hı hı.
Ve ne zaman bizi bulacağını da bilmiyoruz.
Evet.
Yani ileride belki çok geç.
Hı hı.
Aslına bakarsanız yani böyle bir ikilem var. Yani ileride bağış, çünkü biz ölümsüzüz. Hani böyle bir hani öleceğimiz aklımıza gelmediğinden dolayı hani biraz belki şey katıyoruz bu işe ama netice itibariyle
Evet. Hı hı. Evet.
Kimse bu tür vasiyetlerde bulunmuyor yani.
kimse aklına ölümü getirmiyor. Aslına bakarsanız bu
<laughs>
Ölümün
ne zaman başımıza geleceği belli değil. Her an her dakika olabilecek bir şey.
evet.
İlerisi diye bir şey yok aslında.
Değişmeyen tek gerçeklerden birisi de ölüm.
Evet,
Ölüm, evet.
Ve ama ölümün yüzü soğuk olduğundan insanlar vasiyette bulunmayabiliyorlar ya
evet. Doğum kadar gerçek.
Akıllarına getirmiyorlar.
da akıllarına gelmiyorlar ya da düşündüklerinde evet
Öteliyorlar. <laughs> Öteliyorlar.
Öteliyorlar, hep öteliyorlar, hep öteliyorlar.
öteliyorlar ama yakınlarına düşen bir görev var burada.
Sonra düşünürsün. Evet, evet.
Bu kişi hayatta kendisi böyle bir vasiyette bulunmamıştı. Biz de o zaman karar vermiyoruz deme lüksüne sahip değiller.
Değiller.
Bu durumda kendileri karar verebilirler. Kişinin aksine beyanı olmadığı takdirde.
Olmadığı takdirde.
Peki burada ölümden konuşmuşken İbrahim Hocam, dini anlamda beyin ölümü nedir? Hani biz beyin ölümünü ilk
Evet. Hı hı.
Evet.
programlarımızda konuşmuştuk. Bu konunun uzmanı olan hekimlerle konuşmuştuk.
Hı hı.
Siz de bir dini açıdan beynin ölümü kavramına nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı. Şimdi bu konuda tabii ki biz beyin ölümünü tespit edecek bilgi ve verilere sahip değiliz. Ayet-i kerimelerde ölümden bahsediliyor ve ölüm nefesin bitmesiyle ölüm gerçekleşir. Bilmiyoruz ama nasıl karar vereceğiz bu konuda? O zaman yine bizim imdadımıza Kur'an-ı Kerim'den şöyle bir ayet geçiyor. Bir konuyu bilmiyorsanız eğer ehline danışın, onların dediğini yapın.
Yapın.
Şimdi bu konuda ölüm, beyin ölümünün gerçekleşip gerçekleşmediğini karar verecek ve söyleyecekler sizlersiniz, hekimlersiniz.
Tabii bir hekim de karar vermiyor buna.
Sizlerin işte evet, yani
Tabii bir kurul.
Bir kurul karar veriyor.
tıp alanı, tıp bir kişinin beyin ölümü gerçekleştiğinde gerçek manada ölmüştür dediğinde biz de beyin ölümünü bir ölüm olarak kabul ediyoruz.
Tıp kurulu. Kabul ediyorsunuz beyin ölümünü.
Evet, İslam dini alimleri de bunun bir ölüm olduğunu kabul ediyor bu şekilde.
Tabii orada da şöyle bir ikilem var. Hani beyin ölümü bizim açımızdan gerçek bir ölüm ama paradoksal olarak bireyin kalbi atmaya devam ediyor.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Burada hep Yakınların göz ardı ettiği şey, etmeye çalıştığı ya da algılamakta güçlük çektiği şey ki çok haklılar bir taraftan, kişinin kalbi attığı sürece canlı olduğu algısı.
Hı hı. Evet.
Aslına bakarsanız beyin ölümü gerçekleştiği anda hayati fonksiyonların hemen tümü durmuş durumdadır. Ancak ve ancak bizler hekimler olarak, yoğun bakım uzmanları makinalara bağlı olarak
Evet.
Bağlayarak
bir süre daha en azından kalbin atmasını ve organların bir süre daha canlı kalmasını sağlıyoruz ama aslında gerçek anlamda o birey artık bizim aramızdan ayrılmış durumda.
yaşatabiliyoruz.
Biz suni olarak onu yaşatıyoruz ve bir süre sonra
Hı hı.
Maksimum 72 saat falan
suni yöntemlerde
Evet.
yaşatabiliyor. Beyin ölümü olduktan sonra belli bir sınır var.
tabii sınırlı kalıyor. Evet.
Yani beyin gittikten sonra diğer organlar kendi başlarına yaşamaya
Evet.
Kumanda merkezi bozuluyor çünkü.
devam edemiyorlar.
Tabii.
Merkez bozulmuş oluyor.
İşte onu ruh diyor dinimiz.
Evet.
Evet.
Ruh bittiği zaman, çıktığı zaman artık o insanın elinde, hayatında hareketlenme olabilir ama bu onun yaşadığı
Evet.
Yaşadığı anlamına
anlamına gelmez.
Anlamına gelmez.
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 Evet.
Gelmez.
Dolayısıyla bunun da iyi algılanması gerekiyor.
Evet.
Tabii bu durumda kadavra, organ bağışı vesaire devreye giriyor. Şimdi bir de tabii burada hep kadavradan organ bağışının çok uygun olduğunu konuştuk ama bir de bunun karşıt görüşler var aslına
Evet.
Evet.
bakarsanız. Yani şey olarak da mesela şöyle bir şey gördüm ben, okudum.
Hı hı.
Ölünün kemiğini kırmak, diriyken kemiğini kırmak gibidir mealinde bir hadis, bir söylem de var.
Hı hı. Evet.
Ve bu hani organ bağışının karşıtları da bunun üzerinde durarak aslında bu işe karşı çıkıyorlar.
Evet.
Bu konuda ne dersiniz?
Çok ilginçtir. Organ nakli ile ilgili İslam tarihinde ilk bu nakil olur mu olmaz mı konusu kemikle ilgilidir. Bir insanın kemiği kırılsa, bunlar yüzyıllar önce olmuş bu.
Bu ilginç.
Tartışılmış yani.
Tartışılmış o dönemin alimleri. Bir insanın kemiği kırılsa, ölüden bir kemik ya da hayvandan bir kemik alınıp insana takılması caiz midir değil midir? Caizdir denmiş.
Bu çok ilginç.
Yani evet.
Her şey insanı yaşatmaya yönelik.
Evet, her şey tabii.
Yani bu dünyada tutmaya,
Tabii tabii.
Bedenin saygınlığı,
yaşatmaya,
Evet,
bedenin bütünlüğü,
bedeni
evet.
bedenin sağlığı.
saygınlık.
Evet, temel şey bu.
Belki hemen ilave edeyim bunu. Şu anda çok gündemimizde değil. Çok da farkında değiliz belki. Kan bağışı, kan tedavisi.
Evet.
Kan tedavisi gündeme geldiğinde de insanlar merak etmişler. Vermek caiz midir, değil midir? Evet, o zaman da kanla eğer kan verilerek tedavi olacaksa dinen de caizdir diye o zaman da fetva verilmiş 1950'li yıllarda.
Yıllarda. Bu tabii Müslümanların yaklaşımı.
Evet.
Dünyada biz biliyoruz.
Hı hı.
Özellikle de Amerika'daki bazı Yahudi topluluklarında asla kan takılmıyor ve orada hekimlik yapanlar çok zor durumda kalıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu İslamiyet'in de
Hı hı.
Yahudi şahitlerinin şeyi.
Evet.
evet, Yehova şahitleri.
Evet.
Onlar başkasından, kendilerinden, hiç kimseden kan
Hı hı.
Tabii, doğru.
almıyorlar. Kan kaybıyla giden hastalıklarda biz onları yaşatamıyoruz mesela. Bu bizim İslam dininin de başka güzel boyutlarından. Bu konuda çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorsunuz siz bunu, caiz olduğunu.
Tabii. Tabii, tabii. Hı hı.
Bu çok önemli tabii gerçekten.
Evet.
Peki bizim hep aramızda tartıştığımız bir konu var dini yönden. Şimdi biz bir kişinin organını canlıdan olabilir, kadavradan olabilir.
Evet.
Biz genellikle karaciğer programında Orkan'la çalıştığımız için karaciğeri alıp bir çocuğa takıyoruz.
Hı hı.
Ben bir çocuk hekimi olduğum için.
Hı hı.
Veyahut da ikiye parçalanıyor. Küçük bir kısmı çocuğa takılıyor, büyük kısmı erişkine takılmış oluyor. Dolayısıyla bir kadavradan iki tane insanı yaşatacak bir organ üretmiş oluyoruz. Fakat şimdi o insanlar yaşıyorlar. Diğeri tabii ki dünya değiştirmiş, organı alınmış.
Hı hı.
Hep bir soru vardır. Ahirette insanlar tekrar
Beden bulduğunda, dirildiğinde.
beden bulduğunda diyelim, değil mi?
Evet.
Öyle tanımlayalım.
Hı hı.
Şimdi o kadavra organı eksik olarak mı şey olacak, beden bulacak? Ahiretteki onun konumu nasıl olacak? Ondan organ almış olanlarla organ vermiş olan kadavranın arasındaki ilişkiler ahirette nasıl olacak? Hep bu şeydir, tartışmalıdır.
Evet.
Bir eksiklik olacak mı?
Hı hı.
Buna ne dersiniz İbrahim Hocam?
Bizim insanlarımızın en çok okuduğu ve en çok bildiği Kur'an-ı Kerim surelerinden birisi Yasin suresidir.
Yasin.
Çok okunur, çok bilinir Yasin suresi.
Evet, doğru, doğru.
Yasin suresinin son sayfasında buna benzer bir şey var. İnsan der ki, diyor orada, insan der ki öldükten sonra bu çürüyen kemikleri kim diriltecek? Kim diyecek? Allah-u Teala diyor ki Peygamberimize, sana böyle soranlara de ki ilk bu kemikleri yaratan diriltecek.
Diriltir.
Cevap çok basit.
Basit cevap.
İlk kemikleri kim yarattıysa onu diriltecek. Dolayısıyla karaciğerini veren bir kişi eksik organla gitti, ne olacak tekrar dirilttiğinde? O organı ona nasip eden Allah-u Teala o kıyamet gününde de tekrar o organı nasip edecek.
Nasip edecek.
Kimse eksik organıyla tekrar dirilmeyecek. Diriliş tam bir şekilde olacak.
Tam olacak.
Ama şekli nasıl onu biz bilemiyoruz.
Evet.
Fakat kimse endişe etmesin. Bütün organlarıyla mükemmel bir şekilde diriliş olacak tekrar.
Diriliş olacak diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Bir de şey var tabii hocam, burada hep kadavradan konuşuyoruz. Tabii kadavra organ bağışları son
Evet.
Evet.
derece yetersiz ülkemiz. Yani Avrupa'daki, Amerika'daki değerlere biz maalesef henüz ulaşamadık pek çok
Çok yetersiz.
Evet.
faktörden ötürü. Tabii oysa her sene giderek artan rakamlarla organ yetmezliği yaşayan hastalar üst üste ekleniyor ve bunların önemli bir kısmı da organ beklerken kaybediliyor maalesef.
Hı hı. Evet.
Kaybediliyor, evet.
Tabii bu tip kadavra yetersizliklerinden ötürü de canlı programlar devreye girmek zorunda kalıyor.
Hı hı. Evet.
Yani canlıdan alınan organların hastalara nakledilmesi gibi. Dolayısıyla bu tip nakillerde, yani canlı vericili nakillerde de herhangi bir bu durumda engel Olmaması gerekiyor değil mi hocam?
Evet. Engel yok tabii. O canlının canlının kendisine zararı olmadığı müddetçe buna bir şey yok, engel yok.
Yani mantık olarak bakıldığında.
Belki soracaksınız ama benim aklıma geldi, hemen söyleyeyim isterseniz.
Tabii tabii. Tabii ki çok iyi olur.
Bu canlı verirken acaba benim verdiğim kişi benim organımla günah işlerse, <laughs>
<laughs> Evet,
Var, o da var. Tabii tabii,
değil mi?
evet, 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 evet,
doğru
He.
evet.
doğru doğru.
Şimdi yaşamasına bir türlü vesile olduk.
Vesile olduk bir şekilde aldık. Bu da günah işleyecek benim organlarımla.
Bu günah işler, ben sorumlu muyum? Hayır, değil. Niye? Çünkü biz irademizden sorumluyuz. İrademizle yapmış olduğumuz şeylerden sorumluyuz. Elimiz, ayağımız bizim bir eşyadır. Beyin onlara bir şey hükmettiğinde o zaman el ayak kıpırdıyor. Kaldır emrini verince. Dolayısıyla biz organımızı başkasına verdiğimiz andan itibaren ondan sorumlu değiliz. Ondan sorumlu olacak olan yeni organ sahibidir.
Evet.
Evet.
Peki burada ben gene kadavraya döneyim.
Hı hı.
Bizim organ nakli programında da bölgenin turizm merkezi olması dolayısıyla zaman zaman yaşadığımız bir süreç. Bodrum'a tatile gelmiş bir İngiliz turist orada bir kaza geçiriyor ve onların aileleri, bu defalarca oldu
Evet.
Oldu.
bizim programımızda ve organını bağışlıyor. Ve bunların kullanılması bizim merkezimizde veya Türkiye'deki diğer merkezlerde gerçekleşiyor ve biz şimdiye kadar bununla ilgili herhangi bir sorun görmedik.
Hı hı.
Ama hakikaten gayrimüslimden bir Müslümana organ takılması açısından İslami kurallar nasıl, bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı. Bu konuda organ nakli, organ alınacak ya da verilecek kişinin dini inançları önemli değildir.
Değil.
Hangi inanca sahip olursa olsun, Hristiyan, Yahudi, hatta
Hepsi Allah'ın kulları.
Ateist dahi olabilir.
ateist de olsa ona verilir, ona verilir ve alınır ondan.
Hepsi Allah'ın kulları.
Ama bakın dinimizde normalde bir ateistle bir Müslüman evlenemez. Bak, evlenmesi yasaktır ama ona hayat verilmesi ayrı bir şeydir.
Vermek.
Verilmesine sebep olmak ayrı bir şeydir. Dolayısıyla burada bir kişi Yahudi, Hristiyan, gayrimüslim kim olursa olsun ondan organ alabilir, ona organını da verebilir.
Olursa olsun.
Bu kadar netlikte ben bunu söyleyeyim.
Hocam gayet aslında çok aydınlatıcı, <laughs> kısa da olsa vallahi aslında uzatmak çok çok mümkün ama maalesef süremizin de sonuna geldik.
Evet. Öyle mi?
Çok hızlı geçti. Ben de nasıl geçtiğini anlamadım. Çok da büyük keyif aldım.
Ama ben şu soruyu sormadan geçemeyeceğim. Organ ticareti diye bir olay var ortada.
Evet.
Bu açıdan dinimizin yaklaşımı nedir? Bunu sorup bununla kapatalım.
Doğru doğru. Bununla peki.
Bu çok
Bununla
Evet.
önemli.
kapatalım o zaman. Bu da çok önemli.
Ben biraz önce sayarken tam oraya gelmiştim. Şu şekilde bu organ nakline cevaz veren alimlerimiz diyor ki alınacak organ veya doku karşılığında hiçbir şekilde ücret alınamaz.
Alınamaz.
Çünkü biz organlarımızı ve dokularımızı kendimiz üretmiyoruz. Allah-u Teala'nın bize emanetidir.
Nevitleri yok.
Canlı bir insanın alınıp satılması haram olduğu gibi Uzuvlarını da satması haramdır. İnsanlar uzuvlarını satamazlar.
Para karşılığında satamaz.
Bu yön satılmaması gerekir. Evet.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ağzınıza sağlık.
Çok bilgilendik.
Umarım öyle olmuştur. Ben teşekkür ediyorum.
Çok verimli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sayın seyirciler, bugünkü organ nakli dosyasında İzmir İli Uzman Vaizi İbrahim Ceyhan'ı ağırladık. Kendisi Ramazan ayının ilk gününde teşrif ettiler. Bizleri kırmadılar, buraya geldiler. Kendisine bir kez daha huzurunuzda çok teşekkür ediyoruz ve hepinize sağlıklı günler diliyoruz.
İyi Ramazanlar, iyi günler.
Ben de iyi Ramazanlar diliyorum.
Görüşmek üzere.